Çok da oynatmak da istemiyorum da bunu. Yani. Ya kumaş yani, ha, leke atabiliyor işte ha. Topun içi. Şöyle.
Şimkini alacağım.
Tamam, olur.
Hadi sağ olun, teşekkürler.
Güle güle, hayırlı olsun.
Çok uğraşmayalım burayla. Tamam. Bu yasakların ardından işlerimiz tabii ki e, tüm firmalar gibi bizim işlerimiz de e, yani kötü oldu. Ertelemeler oldu, iptaller oldu. Verdiğimiz ürünler tekrardan hep iptal oldu, kaldı. E, tabii ki hepimiz de gerçekten sıkıntılar yaşadık. Yani bu sektör olarak da çok etkilendik.
Yani yasaklar bittikten itibaren e, Allah'a binlerce şükür e, işlerimiz e, gayet normale dönmeye başladı. Şu anda çok iyiyiz. Özel siparişlerimiz, dikimlerimiz olsun. E, yani gayet güzel bir şekilde devam etmeye başladık. Yani işe kaldığımız yerden çok şükür <laughs> inşallah devam ediyoruz yani. Gayetinde iyiyiz. Yani genelde e, önce satın tabii alınıyordu ama şu andan itibaren gerçekten e, bütçe çok önemli bir öne geçti. E, kiralık olarak daha çok tercih ediliyor. Genelde e, böyle helen gelinlikler daha çok tercih ediliyor. Nikahlarımız çoğaldı şu anda. Yani büyük düğünlerden ziyade e, nikahlar oldu. Ondan daha böyle sade, daha böyle böyle az gösterişi olan diyeyim. Elit gelinlikler o şekilde tercih ediliyor. Şu an tabii çok yoğunluğumuz var. E, yani yetişmekte bazen güçlük çekiyoruz. E, geç saatlere kadar çalışmalarımız sürüyor. Yani çünkü ertelenen düğünler, iptal edilen düğünler şu anda e, hepsi bir anda başladı. Yani e, gayet iyi şekilde devam ediyoruz yani. Şu anda helen modellerimiz, balık modellerimiz gerçekten çok gündemde. Ama tabii yine yani vazgeçilmezlerimiz prenses modeller, böyle kabarık modellerde ayrıyetten gelinlerimiz çok tercih ediyor. Yani o ara tabii nişanlarımız, yanında kına, kına kıyafetlerimiz, bindallı olsun, böyle normal renkli kabarık kıyafetlerimiz. Yani hepsinde de e, şu anda gerçekten ilgi ve talepler gel- mevcut yani. Tesettür gelinliğimiz mevcut. Tabii tesettür kına kıyafetlerimiz mevcut. Normalde e, bindallılarımız, nişan kıyafeti, e, normal aç- açık e, gelinliklerimiz, her tarz gelinliklerimiz mevcut.
Bu dönem özellikle.
Bütçe olarak tabii ki daha hesaplı, daha hesaplı bütçeler bekliyor. Biz de elimizden geldiğince müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani ortalama bir fiyat söylersem kiralık fiyatlarımız en alt kademesi iki binden başlar. Yukarıya doğru modelin e, işçiliğine doğru, emeğine doğru e, yukarı çıkar. E, satlık gelinliklerimiz de üç binden başlar. O da tabii modele göre e, yine farklılık gösterir. Elimizden geldiğince müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz yani. Geldikten sonra e, biz özel kuru temizlemelerimizi çok özen ve titizlikle bunu hassasiyet göstererek e, özel deterjanlar, özel hazırlıklarla temizliğini çok iyi bir şekilde yaptırıyoruz. Gerçekten buna çok özen ve titizlik, bir bayan bir firma olarak gerçekten titizlik gösteriyoruz. Gelinliklerimiz burada normal tabii ki muhakkak ki deneme oluyor. Deneme olduktan sonra özel dezenfektana sokuluyor. Bir gün süreyle e, kesinlikle başka bir kimseye denetilmiyor yani. Elimizden geldiğince buna özen göstermeye çalışıyoruz.